Kırkpınar baş yazgılarımızla Sebahattin Erdoğan abime teslim ediyorum.
Yağlı güreşlerde başarı elde etmek, baş pehlivan yapmak için de gayret ediyoruz, çalışıyoruz belediye olarak. Ve bu çalışmalarımız artarak devam edecek. Milletimiz atasporunu seviyor. Bin yıllık tarihi olan bir ataspor. Tabii aslında yağlı güreşleri sadece bir spor olarak değerlendirmek de doğru değil. Yağlı güreşler bizim milletimizin karakteriyle en uyumlu olan spor dallarından bir tanesi. Tabii yağlı güreşler deyince akla yiğitlik geliyor, mertlik geliyor. Tabii özellikle güç geliyor, taktik geliyor. Tüm bunları da içinde barındıran bir spor. Ve inşallah toplamda zannediyorum ellinin üzerinde baş pehlivanımız, beş yüzün üzerinde pehlivanımızla on sekiz Haziran inşallah Haziran'da Pazar günü Taşköprü'de Sevindikli Er Meydanı'nda inşallah yağlı güreşleri bir daha gerçekleştirmenin mutluluğunu, sevincini hep birlikte yaşayacağız. Özellikle pehlivanlarımız, baş pehlivanlarımız Hazreti Hamza'dan aldıkları güçle o güreş meydanını adeta titretecekler. Buna yürekten inanıyorum.
Erisin nurundan kar, kar çene maşallah. Pehlivan kısmeti candan az tutar. Giyinmeyen deri kısmet tas tutar. Sensiz, sensiz bu er meydanları yas tutar. Yağlanıp meydana gir.
Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanımıza Allah razı olsun. Ataspor'da verdiği değerden dolayı.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Çarşamba günü her şey öncelikle Belediye Başkanıma, Veysel Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum.